Toprağa emek veren, değer veren, ona zarar vermeden, kirletmeden, zehirlemeden, incitmeden üretim yapmaya çalışan bir ziraat insanıyım biliyorsunuz. Geldik Ağustos ayına. Birkaç haftaya bu üretim sezonu da bitmiş olacak. Peki neler yaşadık bu sezon? Kısa bir muhasebesini yapalım mı? Büyük doğal vurgunlarla geçti bu sezon. Soğuk ve don olayının şokunu atlatamadan büyük kavurucu bir kuraklığın pençesine düştü güzel yurdum. Yangınlarla ciğerlerimiz dağlandı. Yani güzel dostlar, ağaçları kesip biçmekle, maden alanları aşmakla, apartmanları yapmakla, plazaları inşa etmekle olmuyor. Doğaya rağmen değil, doğayla uyumlu yaşamamız gerekli. Yoksa doğanın gazabı ile karşılaşmamız an meselesi. Uyarılarını yapıyor. Anlayıp uyumlu yaşamak, doğaya teşekkür etmek, ona minnet duymak gerekli. Hepinize felaketlerden uzak güzel günler diliyorum.